Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı'na bağlı Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Akademisi bünyesindeki astsubay ve subay alımından bahsetmiş olacağız. Uygunsanız muhakkak değerlendirin. Değilseniz de diğer tüm atamalardan en iyi şekilde haberdar olmak için kanala abone olmayı, bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayınız arkadaşlar. Başvurular daha yeni bugün başladı. 9 Şubat tarihine kadar sürmüş olacaktır arkadaşlar. Gerekli tüm önemli detayların linklerini de yorum kısmına sabitledim. Oradan rahatlıkla bu sayfalara erişebileceksiniz arkadaşlar. Tüm kılavuzları da ayrı ayrı sizlere bırakmış oldum zaten. Jandarma Genel Komutanlığı bünyesindeki muvazzaf astsubay temininde yoğunluk var. 3400'e yakın bir alım burada. Geriye kalan işte alımlarda sahil güvenlik bünyesinde astsubay veya 40 kişilik bir subay alımı mevcuttur. Subay alımında ALES puanı istiyor ve belli bölümler yer alıyor arkadaşlar. Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği, Gemi Makineleri, Lojistik Lisans, Maliye Lisans, İktisat Lisans, Bilgisayar Mühendisliği, Elektrik, Elektronik Mühendisliği, İnşaat Mühendisliği, Hukuk Lisans mezunları vesaire. Burada 40 kişilik bir alım söz konusu. ALES puanının var olduğunu unutmayınız arkadaşlar. Bir subay olarak atanıyorsunuz. Yine bir komutan olarak atanıyorsunuz. Fakat kendi mesleklerinizi daha çok icra edeceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle yine Jandarma Genel Komutanlığı bünyesindeki astsubay alımından bahsedecek olursak da 9 Şubat tarihine kadar yine süreç devam edecektir. Süreç nasıl ilerliyor? Aşama nasıl oluyor hocam? Kısaca bahsedecek olursak da bundan arkadaşlar. Öncelikle başvurunuzu yapıyorsunuz. Başvurunuzu online şekilde Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi'nin duyurular kısmı üzerinden, zaten dediğim gibi başvuru sayfasını yorum kısmına sabitlemiş oldum. O link üzerinden başvurunuzu yapmış olacaksınız arkadaşlar. Başvurunuzu yaptıktan sonraki etapta eğer sınava çağrılırsanız ücretinizi yatırmış olacaksınız. Sınava hak kazanmayanlar herhangi bir ücret yatırmayacaktır. Sınava hak kazandın, ücretini yatırdın. Sonra seni çağıracak, evrak teslimi, boy kilo ölçümü, ön sağlık muayenesi yapılacak. Sonra spor mülakatınız, sonra sözlü mülakatınız ve akabinde eğitim sürecine dahil olacaksınız arkadaşlar. Eğitim süreci 1,5 yıl olabiliyor, 1 yıl olabiliyor, 2 yıla yakın olabiliyor. Bu artık akademik takvime göre değişiklik gösterebiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tabii eğitim sürecinde de memur maaşının da üzerinde maaş alacağınızı da belirtmekte fayda var. İnşallah atandığınız takdirde de neredeyse memurun bir çift maaşı kadar da maaş alıyorsunuz. Hatta görev yerinizin değişikliğine göre de belki de 3 katına yakın maaş da alabilirsiniz. Maaş konusu çok müthiş bir maaş zaten. Ama burada çalışabilme durumunuz, bu mesleği yapabilme durumunuz vesaire, bunlar çok kıymetli.
Düşünüp taşınıp iyi bir şekilde kararınızı verip muhakkak başvurunuzu yapmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Şimdi hem kadınlar başvurabiliyor hem erkekler başvurabiliyor bu Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi veya Jandarma Genel Komutanlığı bünyesindeki alımlara. Bu söyleyeceğim kısım Jandarma Genel Komutanlığı'nın 3395 kişilik, yani 3400 diyelim biz ona, 3400 kişilik alımından bahsetmiş olacağız arkadaşlar. Burada herhangi bir ALES puanı istemiyor. Hem lisans mezunu hem ön lisans mezunu başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. En az 60 puana sahip olmanız lazım. Yani üniversite mezunu olup 60 puana sahip olanlar, 27 yaşını bitirmeyenler başvurusunu yapabilecektir. Yaş kriteri de oldukça önemli burada. Evet, erkeklerde toplam itibariyle 2890, kadınlarda 202 kişilik jandarma statüsünde, yani doğrudan astsubaylık sınıfına, komutanlık sınıfına atanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Askeri alanlarda çalıştırılmış oluyorsunuz daha çok. Askeri faaliyetlerin haricinde kendi bölümlerinizden atama varsa orayı da tercih edebilirsiniz. Örneğin istihkam sınıfına, branşına, elektrik mezunları, inşaat mezunları, kadastro teknikerliği, makine teknikerliği, temel istihkam düzeyinde atamalar gerçekleştirilmiş oluyor. Veya işte muhabere sınıfında bilgi sistem, ağ sistem, telsiz sistem düzeyinde atamalar gerçekleştiriliyor. Bakımda elektronik güç kaynak teknolojisi, elektronik optik, mühimmat, ototeknisyenliği, silah teknisyenliği, temel bakım düzeyinde atamalar gerçekleştirilecek. Personel demiş olduğu kısımda masa başı işlemleri gören aslında kısımdır burası arkadaşlar. Maliyede yine farklı düzeyde atamalar gerçekleştirilmiş. O daha çok muhasebeyle ilgili olan atamalar. Sağlık düzeyinde ise ilk ve acil yardım teknisyenliği, tıbbi görüntüleme teknikeri düzeyinde alımlar gerçekleştirilmiş oluyor. Bunların hepsi astsubay arkadaşlar. Hepsi komutan olarak askeri faaliyetleri yürüten kişilerdir. Ama bu dalda atanırsanız arkadaşlar kendi mesleğinizi icra etmenizde yüksek bir ihtimal olacaktır. Bilginiz olsun. Yine her şey aynı burada. Tüm işte spor mülakatı, sözlü mülakat aşaması, ön sağlık muayenesi, her şey aynı. Sadece kendi sınıflarınıza atanma durumunuz da söz konusu olabiliyor. Herkes buraya başvuru yapamıyor. Yani örneğin ilk ve acil yardıma tüm üniversite mezunu başvuramıyor. Tüm üniversite mezununun başvurabildiği kısım özellikle şu jandarma, zaten en yüksek kısım da burası. Herhangi bir lise ön lisans mezunu, herhangi bir üniversite mezunu, lisans mezunu fark etmeksizin jandarma sınıfına başvurabiliyor. Diğerlerine ise belli bölüm şartları var arkadaşlar. O bölüm şartlarını da kılavuzdan inceleyebilirsiniz. Örneğin sizler jandarma değil de Personellik kısmına başvuru yapmak istiyorsunuz. Şimdi masa başı işe işlemleri gören personel kısmına başvuru yapmak istiyorsunuz. Tüm lisans mezunu buraya başvuru yapamıyor mesela. Personel kısmına kim başvurabiliyor? Adalet düzeyindeki bölüm mezunları başvurabiliyor. Örnek veriyorum sadece. Arşivcilik lisans mezunuysanız personelliğe başvurabilirsiniz. Veya işte farklı farklı bilgi belge yönetimi mezunuysanız personel kısmına başvurabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Yani burada çarpı işaretleri neredeyse ancak oraya başvurabilir. Kendi bölümünüzü oradan arattınız, baktınız. Kendi bölümünüz nereye başvuru yapabiliyor? Örneğin gazetecilik bölümü mezunusundur. Gazetecilik bölümü mezunu olan, 4 yıllık mezun olan biri personelliğe başvurabilir veya jandarma statüsündeki alıma başvurusunu yapabiliyor. Zaten tüm lisans mezunları o işin içine girebiliyor. Ön lisans kısmı için de aynı şey geçerli. Onun da tablosu aşağılarda yer alıyor arkadaşlar. Ön lisans düzeyinde hangi bölüm mezunuysanız. Hani bak burada bilgi yönetimi ön lisans mezunları personel kısmına başvurabiliyor. Örnek veriyorum tamamen. Veya işte burada elektrik optisyenlik teknisyenliğine başvuru yapacaksındır. Hangi bölüm mezunu olman lazım? Bilişim sistemleri teknolojileri ön lisans mezunu olman lazım gibi gibi. Burada kendi bölümünüz hangi yerde çarpı işareti konulmuşsa oraya başvuru hakkınız mevcuttur. Yaş şartı 27 yaşını bitirmeme şartı mevcuttur. Burası oldukça önemli. Boy kilo şartı da vücut kitle indeksinizin en az 17, maksimumda 27.49 olması gerektiğini de yazmış durumda. Vücut kitle indeksi de oldukça önemli. Spor mülakatı ile ilgili bütün kısımlar kılavuzda yer alıyor arkadaşlar. Sahil Güvenlik Akademisi bünyesindeki astsubaylık alımına baktığımız takdirde arkadaşlar, güverte düzeyinde deniz ulaştırma ön lisans, güverte ön lisans veya gemi makineleri işletmesi ön lisans düzeyinde alımlar, maliye ön lisans düzeyinde alımlar, bilgisayar programcılığı vesaire. Burada büro hizmetleri, büro yönetici asistanlığı düzeyinde Sahil Güvenlik Akademisi bünyesinde astsubay olarak atanmış oluyorsunuz. Az önce saymış olduğum bütün koşullarda burada yine aynı şekilde geçerli olacaktır. Sizler başvurularınızı yapıyorsunuz. Akabinde sınava çağrılıyorsunuz. Ücretinizi yatırıyorsunuz. Süreçlerden ve en son spor ve sözlü mülakat aşamasından geçmiş oluyorsunuz. Her şey yine burada aynı şekilde geçerli olacaktır. Evet, Sahil Güvenlik Akademisi bünyesi veya bunun haricinde Jandarma Genel Komutanlığı bünyesindeki alımın detayı bu şekildeydi. Gerekli tüm kılavuz detaylarını yorum kısmına sabitledim. Oradan rahatlıkla erişebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar her şey gönlünüzce olsun kendinize. İyi bakın, hoşça kalın.